Yapmak sağlığa zararlıdır.
Spor yapmak sağlığa zararlıdır. Ne? Ne? Sağlığa zararlıdır.
Ben hep sporun sağlığa zararlı olduğunu savundum. E çünkü insanı hasta eder.
Profesyonel spor yapmak sağlığa zararlıdır.
Spor yapmayı bir kere hiçbir şekilde doğru bulmuyorum.
Kültürsüz, cahil insan patlaması var bu ülkede ya.
Protein tozu protein değildir. Proteinlikten çıkmıştır, zehir haline gelmiştir.
Biz bu kadından bıktık. Bıktık. Spor camiası olarak bıktık.
Spor yaparsanız erken öleceksiniz.
What the fuck, bro?
Enes ödevini yaptın mı? Osman sen yaptın mı ödevini bakayım? Ne oldu, sen niye canlı dersi
Shut up, bitch! Benim dinim sıkı çalışmak. Her gün de camideyim. Eat that fucking shit. This is a goddamn
Mükemmel video. Çok iyi bir fizik bu arada.